Ara. Of ya, uf. Neredesin Araz ya? Şu başına buyrukluğun. Aç şunu. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, yapma bunu, hayır. Yapma işte. Yapma bunu. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Saat Hoca.
Mesela işte şu başını geçiriyor. Şu omuzlar.
Aylin arıyor 12B'den.
Aylin 12. Hayırdır inşallah. Efendim Aylin kızım.
Hocam çok kötü bir şey olacak.
Sakin ol kızım. Ne oldu anlat.
Hocam Araz'ın başı büyük bir belaya girecek.
Tamam sakin ol kızım. Sakin ol. Durum ne?
Muhtemelen bir pavyonu basacak. Annesini zorla çalıştırdıkları için.
Siz daha önce gittiniz mi oraya?
Evet hocam. Geçen gün aynı yerde hırpalamışlar. Ben bir şey yapmasına engel oldum ama şimdi silah alıp çıkıp gitmiş.
Tamam kızım. Sen bana oranın konumunu at, tamam mı?
Tamam hocam, atıyorum hemen. Ne olur bir şey yapın hocam. Çok korkuyorum gerçekten.
Tamam sakin ol Aylin'ciğim. Halledeceğim ben. Tamam sakin.
Tamam.
Ne olmuş?
12B.
Ne oldu, ne oldu? Kime bir şey olmuş ya yine?
Aras başı belada. Gitmem lazım.
Sarı'nın.
Ha.
Tamam hadi çıkalım be.
Sen nereye çıkacaksın? Sen nereye çıkıyorsun?
Ya dur daha biz ölmedik, yürü kalk. Üstüme bir şey giyeyim.
Ölmedik de nereye çık? 3 kişi mi operasyona gidiyoruz?
3 kişi gidelim ilk defa.
Üçümüz.